Sayın Cumhurbaşkanım, izninizle Konya'dan AK Parti ailemize katılmak üzere burada bulunan ilçe belediye başkanlarımızdan Seydişehir Belediye Başkanımız Sayın Hasan Ustaoğlu, Emirgazi Belediye Başkanımız Sayın Mesut Mertcan'ı zat-ı haliniz tarafından parti rozetleri takılmak üzere buraya davet ediyorum.
Konya Seydişehir Belediye Başkanımız şimdi Sayın Cumhurbaşkanımızdan rozetlerini alacaklar. Çok teşekkür ediyoruz. Kuvvetli bir alkış rica ediyoruz. Evet, ülkemize, milletimize, Konya'mıza hayırlı uğurlu olsun diyoruz. AK Parti ailemize katılım sağlayacak olan Mesut Mertcan Sayın Cumhurbaşkanımızdan rozet takdimi gerçekleşecek. Kuvvetli bir alkış rica edebilir miyiz yine bir kez daha hayırlı uğurlu olsun diyoruz.